Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şükür bir hafta tatile girdik hep birlikte. Okullar kapanıyor, bayram tatiline girmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi tatiller diliyorum. Videonun başlangıcında arkadaşlar ve bugün arkadaşlar oyunumuzda çiftleştirmeler yapacağız. Sizden gelen çiftleştirmeleri hazırladım. Çarkımızı çevireceğiz ve sonunda çiftleştirmeleri yapabileceğiz. Haftanın ejderini bekledik, ayın ejderini bekledik. Bir türlü şu çiftleştirme çarkını çevirememiştik arkadaşlar. Çünkü onlarda öncelik var, onların süresi var. Fazla da anlatmaya gerek yok, biliyorsunuz zaten. Ama çiftleştirme çarkını çok istiyorsunuz. O yüzden de hemen çiftleştirme çarkını yapıyoruz arkadaşlar bugün. Ve arkadaşlar size bir duyurum var. Ada ziyaretleri istiyorsunuz evet, ama oyundaki isimlerinizi yazmıyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki abi benim adımı gezer misin diyorsunuz ve oyundaki isminizi yazmıyorsunuz. Yazın arkadaşlar, bu bir duyurudur. Lütfen kim ada ziyaretleri istiyorsa oyundaki ismini yazsın arkadaşlar diyorum. Ve vakit kaybetmeden oyunumuza geçeceğiz arkadaşlar. Oyunumuza geçmeden önce bir tane abone, bir tane like ve videoyu sonuna kadar izle diyorum. Haydi bakalım, let's go diyelim. Şimdi tabii ki öncelikle bir VIP etkinleştirelim arkadaşlar. Önemli tabii ki, etkinleştirdim. Çat diye yapıştırdım bir tane VIP. Haydi bakalım, let's go diyelim. Hemen çarkımıza geçiyoruz arkadaşlar. Fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Bir an önce şu çarkı çevirmek istiyorum. Haydi bakalım, let's go. Şöyle kafanız karışmasın. Böyle biraz çarkı karıştıracağım. Böyle kapalı gözlerimi de kapatıyorum böyle. Bayağı bir karıştırdık arkadaşlar çarkı ve ilk spin tuşuna bastım. Çarkımızı çeviriyorum. Ellerimiz havada. Ben hiçbir şekilde durdurmuyorum. Otomatik seçiyor. Siz de bakabilirsiniz. Böyle bir site var arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu artı gölge Yasemin Akman kardeşim. İşte bu ve gölge demiş Yasemin. Uzun zamandır böyle çıkmıyordu. Bakalım bu ve gölgeyle neler yapacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Şöyle bir oyunumuza geçelim. Hemen şöyle açtım. Bu ve gölgeyi alalım arkadaşlar. Bu ejderimiz burada ve gölge ejderimiz de burada. Bilmiyorum o sonuçlar çıkar mı çıkmaz mı? Oga be çok iyi bir tane. Oga be çok iyi. Üçlü sonuç arkadaşlar. Muhteşem dipsiz ejder. Bunu kesinlikle bırakacağım çarkta arkadaşlar. Bu ve gölgeyle çok güzel bir tane çiftleştirme var. Tavsiye ederim. Dipsiz ejder çıkıyormuş. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama mükemmel bir eşleştirme diyorum. 3, 2, 1. Yavrulat dedim. Dipsiz ejder geliyor mu? Geliyor mu? Gelmedi ya. 7 saat 59 dakikalık uzun süreli bir ejder geldi. Bunu geçmem gerekiyor arkadaşlar. İyi ki burada bir tane yavrulatma objem var arkadaşlar. Onu da birazdan kullanabiliriz. Ama öncelikle şöyle bir Reklam izleme verecektir bana, yarı yarıya reklam izleme. 3 saat 59 dakika biraz reklam izleyeceğim, sonra tekrardan geri geleceğim. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go. Evet arkadaşlar, zor da olsa reklamları geçtim. Biraz uzun bir reklam süresi verdi. Olsun ama çiftleştirme mükemmelmiş gerçekten. Buradan kardeşimiz Yasemin Akman'a teşekkürler ediyoruz ve dan diyorum arkadaşlar. Güzel çiftleştirmeyi çarktan çıkarmıyorum. Öyle bir kuralımız var. Haydi bakalım. Şimdi tekrardan bir spin tuşuna basacağım. Şöyle bir karıştıralım tekrar. Spin tuşuna bastım ve bir sonraki arkadaşımız çıksın bakalım. Güzel bir ejder versin bize. Arkadaşlar çarkta çıkmak önemli. Hani sonuçlar nasıl olursa olsun sıkıntı yok. Mıknatıs ve Civa Mom Tom kardeşimiz çıktı. Bu bir efsanevi ejdere benziyor sanki. Mıknatısla Civa'yı hemen yapacağız bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Mıknatıs ve Civa yapalım arkadaşlar. Efsanevi ejder yakalayabilecek miyiz? Mıknatıs gelsin burada ve hemen mıknatıs burada. Civa burada arkadaşlar. Sanki bu ejderi almışımdır ben diye bir göz attım ama alamamışık. Titan ejder geliyormuş buradan. Titan ejder efsanevi ejderlerden bir tanesi arkadaşlar ve mıknatıs ve Civa ile çıkıyor. İkisinin de seviyeleri güzel, büyülemeleri de güzel. Gelir mi? Gelir belki arkadaşlar. Gerçi bu sıralar şansımız çok fazla yok ama deneyelim bakalım. Gelmese de inşallah küçük süreli bir ejder gelir. Haydi bakalım. Let's go diyelim arkadaşlar. Tamam dedim ve 3, 2, 1 yavrular dedim. Aga be, geliyor mu? <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Hiç umudum yoktu. Aa, arkadaşlar Titan Ejder geldi. <laughs> Aa, efsanevi. Aa, çok şansımız yoktu bu sıralar. Ne oldu? Bir anda şans döndü ve karşınızda Titan Ejder, efsanevi Ejder arkadaşlar. İnanamıyorum şu an. Gerçekten inanamıyorum. Çok mutlu oldum ya. <laughs> Çok iyi ya. Aga be. <laughs> Bir daha bakalım. Şöyle mükemmel arkadaşlar ya. Sizden gelen çiftleştirmelerle arkadaşlar. Montom kardeşim, buradan sana çok teşekkürler ediyorum. Onun da şansı tabii ki var arkadaşlar. Benim şansım çok fazla yok. Sizden gelen çiftleştirmelerle bu şansı elde ediyoruz arkadaşlar. Aa, çok iyi değil mi? <laughs> Mükemmel. Bu kalsın şimdi arkadaşlar burada. Evet işte. Şimdi ekstra inimizi de çalıştıracağız tabii ki arkadaşlar. Devam edeceğim. Şurada ekstra inimizi hemen bakalım açalım arkadaşlar. Ekstra ini objesini kullanıyorum ve ekstra inimiz bir açılsın bakalım. Açıl susam açıl dedik ve ekstra inimiz açıldı. Ve burada Momtom kardeşime gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir tane daha efsanevi ejderimiz geliyor. Çok zordu gerçekten ama çıktı. Hiç böyle umudum yoktu. Bir anda çat diye geldi arkadaşlar. Çok sevindim yani. Biraz abarttım ama çok sevindim, inanın bana. Mıknatıs ve Civa Momtom teşekkürler. Artık zaten bu çiftleştirmeyi bitirdiğimize göre hayt diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi vakit kaybetmeden hemen spin tuşuna basıyorum. Bir sonraki arkadaşımız bakalım hangi çiftleştirmeyi bize sunacak. Haydi bakalım. Let's go arkadaşlar. Gelsin bakalım. Bir sonraki arkadaşımız Buz artı korsan Zoba Zobasır Görkem kardeşimiz. Bakalım buz ve korsan demiş arkadaşlar. Şimdi buz ve korsanı bir yapalım. Ekstra inimizde buz ve korsan ejder arkadaşlar. Güzel bir çiftleştirme bekliyorum senden kardeşim. Buz ve korsanı aldık mı buradan? Evet, olası sonuçlarımız var tabii ki. Aga be, Ayaz ejder gelir mi arkadaşlar? Su ejder var, buz ejder var. Tamam, buradaki ejderler çıksın ama şu korsan veya camkaya ejderi gelmesin arkadaşlar. Onlar uzun süreli ejder. Diğerler küçük ama tabii ki biz Ayaz ejder istiyoruz. Bilmiyorum, bugün şansımızı baya bir zorladık arkadaşlar efsanevi ejderle. İnşallah bu da çıkar Ayaz ejder için. Haydi bakalım geri sayım yapalım arkadaşlar. 3, 2, 1 yavrulat dedim. Ayaz ejder gelsin. Ah be, gelmedi ama olsun, 1 saat 11 dakikalık bir ejder geldi. En azından küçük süreli bir ejder. Hemen onun reklamlarını izleyeceğim. Tekrardan geri geleceğim arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go. <laughs> Çok iyi, efsanevi geldi. Evet arkadaşlar, bu çiftleştirmede de bir şey çıkmadı. Haydi bakalım, şimdi 1 saat 35 dakikalık bir süresi varmış. Olsun diyoruz. Burada efsanevi yakaladık ya, çok şükür. <laughs> Bakalım şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Zobaster Görkem'e de teşekkürler ediyoruz kardeşime. Hemen onu da şuradan çarktan hemen çıkartalım. Buradan hide diyelim ve kendisine teşekkürler edelim arkadaşlar. Şöyle bir shuffle çekeceğim tekrardan ve spin tuşuna basacağım. Eller havada arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edelim. Tamam arkadaşlar, arka planda bir kontrolüme baktım. Şimdi geliyor. Kim geliyor? Kim geliyor? Korsan Ejder ve Rüzgar Zugo KG kardeşimiz Korsan Ejder ve Rüzgar demiş. Hemen onu da yapacağız arkadaşlar. Korsan ve Rüzgar'ı hemen buradan alıyoruz. Korsan'la az önce bir buz yapmıştık. Şimdi bir de Rüzgar yapalım. Rüzgar Ejder ve Korsan Ejder. Arkadaşlar umarım güzel bir çiftleştirme gelir diyorum ama sonuçlara bakıyoruz. İşte bir daha Ayaz Ejder arkadaşlar. Ve bu sefer daha iyi sonuçlarla 4 tane sonuç var arkadaşlar. Ayaz Ejder'i de istiyoruz artık. Bir gelsin ya bizim adımıza. Ayaz Ejder bayağıdır beri deniyoruz ama gelmiyor. Haydi bakalım, gelmeseydi de bulut veya buz çıksın arkadaşlar. Cam kaya çıkmasın. Biraz uzun sürüyor cam kaya. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go. 3, 2, 1. Ayaz Ejder gelsin. Bastım. Ayaz Ejder mi geliyor? Ayaz Ejder! <laughs> Arkadaşlar bir videoda iki tane ejder aldık. Çok iyi ya çiftleştirmelerden. Ayaz Ejder'i çok istiyordum. Mükemmel ya arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum gerçekten size. Bir tane efsanevi, bir tane de destansı ejderim oldu. Mükemmel. Bugün ne oluyor ya? Süper loto mu oynasam ne yapsam? Buradan Zugo KG kardeşime de teşekkürler ediyorum gerçekten.
Mükemmel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir videoda iki ejder aldık. Hayda, kapak fotoğrafını hangisini yapacağız şimdi, kafam karıştı. Çok mutluyum. 15 saatim varmış. Geçemeyiz artık diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Yeterince çiftleştirmeler de yaptık zaten. Yeterince güzel ejderler de çıkardık. Bu da burada ekstra inde dursun ve burada efsanevi ejder arkadaşlar ya. Çok istiyordum bunu gerçekten. Yumurtası da mükemmel. Ya bunu kapak yaparız ama Ayaz ejderi de boş atmayız arkadaşlar. Mükemmel diyorum ya gerçekten arkadaşlar. Şuradan hemen kasayı da bir boşaltalım. Şöyle bir boşalttık. İşte görevimizi de tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiftleştirme videosu istiyordunuz ve ben de çok seviyorum gerçekten şu çiftleştirme videosunu. Bol bol çekmek istiyorum. İnşallah haftanın ejderleri hep böyle bir önce erken çıkar ve bol bol çiftleştirmeler, bol bol ada ziyaretleri yaparız arkadaşlar. Çok eğlenceli oluyor. Ben çok mutlu oluyorum gerçekten. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız bir tane beğen tuşuna basın arkadaşlar ve bir tane de abone olun abinize diyorum. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu arada abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Bir arkadaşımız yazmış abone olmak ücretli mi diye. Hayır arkadaşlar, kesinlikle abone olmak ücretsiz. Sadece abone tuşuna basmanız yeterli oluyor. Hiç tereddüt etmenize gerek yok. Bu sadece bana destek olmanız açısından oluyor arkadaşlar. Daha çok videolarımızı başkaları izlesin. Daha çok aboneler gelsin diyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.